Merhabalar, bugün sizlerle fonksiyonlarda türünden sorularına bakacağız. Şimdi ilk sorumuzda karşı karşıyayız. Fx iki x artı beş ise f iki x eksi üçün fx türünün eşitliğini sormuşuz. O halde yapmamız gereken ilk şey f iki x eksi üçü bir bulmak. Nasıl yapacağız? X gördüğümüz yere iki x eksi üç yazacağız. Artı beş ekledik. Şimdi f iki x eksi üçü bulalım. dört x eksi altı artı beş. Bu da dört x eksi bir yapacaktır. Yani bizim f iki x eksi üçümüz dört x eksi bir olacaktır. Bu tip sorularda yapmamız gereken yol şu. Kimin türünden istiyorsa, ki soruya baktığımızda kimin türünden istiyor? Fx türünden istiyor. Kimin türünden istiyorsa onun x'ini yalnız bırakıp götürüp istenen de yerine yazıyoruz. O halde fx'i yazacak olursam iki x artı beş. Fx'in x'ini yalnız bırakıyorum çünkü fx türünden istiyor. O halde fx eksi beş bölü iki x olacaktır. Bu x'i götürüp istenen ifadede yerine yazıyorum. dört çarpı fx eksi beş bölü iki eksi bir. Buradaki iki, buradaki dördü sadeleştirdik, iki kaldı. Dağılım özelliğini kullanıp iki fx eksi on eksi bir dediğimizde iki fx eksi on bir bizim f iki x eksi üçümüzün fx türünden eşiti olmuş olacaktır. Şimdi böyle bir soruyla karşılaştığımızda yapmamız gereken yol ilk önce f altı x artı yediyi daha sonra da f iki x artı biri bulmak olmalıdır. F altı x artı yediyi bulabilmek için x gördüğümüz yere altı x artı yedi yazıyoruz. Artı beş dedik. O halde f altı x artı yedi değerimiz on sekiz x artı yirmi bir, beş eklersek yirmi altı olacaktır. F iki x artı biri bulalım. X gördüğümüz yere iki x artı bir yazıyoruz. Artı beş ekledik. O halde f iki x artı bir değerimiz altı x artı üç, beş de eklersek artı sekiz olacaktır. Sorumuzu tekrar okuduğumuzda kimin türünden istiyor? F iki x artı bir türünden istiyor. O halde f iki x artı birin x'ini getirip yalnız bırakacağız. Bu x'i yalnız bırakacak olursak f iki x artı bir eksi sekiz bölü altı eşittir x olacaktır. Bu bulduğumuz x'i istenen ifadede yerine yazıyoruz. O halde on sekiz çarpı f iki x artı bir eksi sekiz bölü altı artı yirmi altı yazıyorum. Sadeleştirmemi yapacak olursam altıya böldüm bir, altıya böldüm üç ve dağılma özelliğini uygulayarak yoluma devam ediyorum. üç tane f iki x artı bir eksi yirmi dört artı yirmi altı. O halde üç tane f iki x artı bir artı iki bizim aradığımız cevap olacaktır arkadaşlar.
Üçüncü soru kalıbımız böyle bir şey verilmiş. F üç x eksi dört verilmiş ve f iki x artı üçün fx türünden eşiti soruluyor bize. O halde kenarda bir yerde üç x eksi dördü iki x artı üç yapan x değerine ihtiyacım var. O halde bu x'i yalnız bırakıyorum. Denklem çözer gibi yapmıyorum. X dediğimiz şey eksi dört diğer tarafa artı dört olarak geçecektir. iki x artı yedi her tarafı üçe böldüğümüzde iki x artı yedi bölü üç olacaktır. X eşittir iki x artı yedi bölü üç için ben f üç x eksi dördü f iki x artı üç yaparım. iki x artı yedi bölü üç yazmaya devam ediyorum. on iki çarpı iki x artı yedi bölü üç artı on altı. Sadeleştirme yapıyorum. üçe böldüm bir yazdım, üçe böldüm dört yazdım. Buradan dağılma özelliğini kullanarak yazacak olursam sekiz x artı yirmi sekiz artı on altı. Buradan sekiz x artı kırk dört f iki x artı üçün eşitidir. F iki x artı üçü bulduk. Şimdi kenarda bir yerde bu sefer üç x eksi dördü x yapan buradaki x değerini arıyorum. Yani üç x eksi dört yerine ne yazarsam içeriği x yaparım diye düşünüyorum. O halde x'i yalnız bırakacak olursam x eşittir eksi dördü diğer tarafa attığımızda x artı dört bölü üç için içerideki üç x eksi dört fx olacaktır. on iki çarpı x artı dört bölü üç artı on altı. Sadeleştirmemizi yapalım. üçe böldüm bir yazdım, üçe böldüm dört yazdım. O halde dört x artı on altı artı bir kez daha on altı. O halde dört x artı otuz iki benim fx değerim olacaktır. Sorumuza baktığımızda kimin türünden istiyor? Fx türünden istiyor. O halde fx'in x'ini yalnız bırakıyorum. Yani bana sorulanları önce buluyorum. Daha sonra kimin türünden istiyorsa onun x'ini yalnız bırakıyorum. Götürüp istenen de yerine yazıyorum. Bu x'i yalnız bırakacaksam artı otuz iki diğer tarafa eksi otuz iki olarak geçecektir. Bölü her iki tarafı dörde böldüm. X oldu. Bu x'i götürüp burada yerine yazıyorum. O halde sekiz çarpı fx eksi otuz iki bölü dört artı kırk dört. Buradaki dört ile buradaki sekiz sadeleşirse iki kalır. Dağılma özelliği yaparsak iki tane fx eksi altmış dört artı kırk dört. O halde cevabımız iki tane fx eksi yirmi olacaktır arkadaşlar. Bir diğer sorumuz fx eşittir x artı bir bölü x eksi bir demiş. Bize f üç x eksi ikinin fx türüne eşit sorumuz. Biraz işlem hamallığı olan bir soru ama nasıl yapıldığını görmeniz adına özellikle tercih ettim. Yeniden yazdım böyle bir soru yani.
Önce biz f üç x eksi ikiyi bir bulalım. üç x eksi iki artı bir bölü üç x eksi iki eksi bir. Yani bizim f üç x eksi ikimiz üç x eksi bir bölü üç x eksi üç olacaktır. Şimdi kimin türünden istiyor? Fx türünden istiyor. O halde fx'in x'ini yalnız bırakacağız. Fx eşittir x artı bir bölü x eksi bir. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak x çarpı fx eksi fx eşittir x artı bir olacaktır. X'leri bir tarafa toplayalım çünkü hedefimiz x'i yalnız bırakmak. O halde x fx eksi x, bunu diğer tarafa atarsak fx artı bir olacaktır. X parantezine alırsam fx eksi bir eşittir fx artı bir olacaktır. Burada şu şekilde yazalım. Her iki tarafı fx eksi bire bölersek, burayı da fx eksi bire bölersek, o halde x değerimiz fx artı bir bölü fx eksi bir olacaktır. Şimdi bunu götürüp istenen ifadede, yani şurada yerine yazacağız. X gördüğümüz yere fx artı bir bölü fx eksi bir yazacağız. Yazalım. üç fx artı üç bölü fx eksi bir eksi bir bölü üç fx artı üç bölü fx eksi bir. Burada da eksi üçümüz var. Şimdi payda eşitleyerek yola devam edeceğiz. Burada paydasını eşitleyecek olursam şu şekilde bir yol olacak. üç fx artı üç eksi bir ile çarparsak eksi fx artı bir olacaktır. Eksi bir ile eksi birin çarpımı bölü paydamız fx eksi bir olacaktır. Geldik buraya. üç fx artı üç, üç ile çarparak gidiyorum. Eksi üç fx artı üç bölü fx eksi bir olacaktır. Fx eksi bir fx eksi biri götürecek. O halde yukarıda iki fx artı dört, aşağıda ise fx'ler zaten birbirini götürdü. üç, üç daha altı oldu. Buradan bakacak olursak şıklarda bunu göremezsiniz. ikiye bölüp sadeleştireceğiz. O halde fx artı iki bölü üç fonksiyonun fx türünden eşiti olacaktır. Bu soruda cümleyi değiştiriyoruz şimdi. Kimin türünden istiyorsa oradaki x'i yalnız bırakmayacağız. Bu sefer farklı bir yolla çözeceğiz. Fonksiyonun tersini öğrendikten sonra pratik bir yol olarak değerlendirilebilir. Şöyle gösterelim hemen. Bu sefer cümlemiz şu. Kimin türünden istiyorsa onun tersini al, götür, istenen de yerine yaz. Bu aslında daha pratik oluyor. Daha sonra x gördüğümüz yere hangi türden istiyorsa onu yazıyoruz. Şimdi önce bizim yapmamız gereken şey f iki x eksi üçü bulmak.
X yerine iki x eksi üç yazıyorum. üç çarpı iki x eksi üç artı dört bölü beş. O halde burası altı x eksi dokuz artı dört bölü beş. O halde altı x eksi beş bölü beş bizim f iki x eksi üçümüzdür. Kimin türünden istiyor? Fx türünden istiyor. O halde fx'in hemen tersini alalım. F'in tersi nedir? Yazacak olursak buraya x diyorduk hatırlarsak. beş x artı dört bölü üç. beş x artı dört bölü üç. Götürüp bunu hemen istenilen fonksiyonda yerine yazıyoruz. Yani burada yerine yazıyoruz. altı çarpı beş x artı dört bölü üç eksi beş bölü beş. Aslında x'i yalnız bırakmakla eşdeğer bir şey yapıyoruz. Burada otuz x artı yirmi dört bölü üç eksi on beş bölü üç yazalım. Bölü beş. Buradan otuz x eksi dokuz bölü üç bölü beş. Birinci aynen yaz, ikinci ters çevir çarp. O halde otuz x eksi dokuz bölü on beş kimin türündendi? Fx türündendi. O halde fonksiyonumuz otuz tane fx eksi dokuz bölü on beş olacaktır. Şıklarda bunu göremezsek iki tane fx eksi dokuz bölü on beşi görebiliriz. İkisi de aynı şey anlamına gelir. Altıncı sorumuzda bu bir önceki soruda gösterdiğim yöntemi neden kullanmamız gerektiğini daha iyi anlayacaksınız. Çünkü zırt pırt her tarafa fx fx yazmak zorunda kalmayacağız. X yazacağız. En son bulduğumuz sonuçta x gördüğümüz yere fx yazıp sonucu fx türünden bulmuş olacağız. Şimdi bizim yapmamız gereken şey fx artı biri önce bir bulmak. Fx artı bir nedir? üç x artı üç artı dört bölü iki x artı iki eksi beş. Yani üç x artı yedi bölü iki x eksi üç. Kimin türünden istiyorsa onun tersini al. Bunun tersini alırken şöyle bir yöntemden bahsediyorduk hatırlarsak. Buradaki x'in önündeki katsayıyla aşağıdaki sabit sayı yer ve işaret değiştiriyordu. O halde eksi beş x artı dört bölü iki x eksi üç, pardon buradaki eksi beş yukarıya artı beş olarak çıkacak. Artı beş x artı dört bölü iki x eksi üç f'in tersi olacaktır. Şimdi bu bulduğumuz değeri götürüp burada yerine yazacağız. Başlayalım yazmaya. üç ile çarpacağız. üç ile çarparak ilerlersek on beş x artı on iki bölü buradan iki x eksi üç yazdık. Dikkat edersek şuradaki iki x eksi üçü yazdık. Yan, e, üç ile çarptığımızda üzerine kaç ekledik? Artı yedi ekledik. Yani x gördüğümüz yere beş x artı dördü yazdık. Bu biraz kafa karıştıracak gibi teker teker yazarak göstereyim. Biraz kafa karışıyor gibi. üç çarpı x gördüğümüz yere beş x artı dört bölü iki x eksi üç artı yedi yazdık. Bölü iki çarpı beş x artı dört bölü iki x eksi üç eksi üç yazdık. Yani bu ifadeyi yeniden yazdık yukarıdaki fx artı biri. Şimdi payda eşitleyerek ve dağılma özelliği kullanarak yeniden yazıyorum. üç ile çarpacak olursam burayı on beş x artı on iki artı bununla bunu çarparak ilerliyorum yedi ile payda eşitliyorum yani aslında. on dört x eksi yirmi bir bölü paydamız iki x eksi üç. Geldik aşağıya. Burası on x artı sekiz eksi altı x artı dokuz. üç ile çarparak gidiyorum. Bölü iki x eksi üç. Paydaki iki x eksi üçler birbirini götürür. Hani birinci aydan yazdık. İkinci ters çevirip çarptık. Yukarısı yirmi dokuz x eksi dokuz, aşağısı ise dört x artı sekiz dokuz on yedi olacaktır. Bulduğumuz sonuçta x gördüğümüz yere fx yazarak sonucumuzu netleştirmiş oluyoruz. yirmi dokuz fx eksi dokuz bölü dört tane fx artı on yedi aradığımız cevap olacaktır. Yani buradaki amaç aslında şu. Sadece x gördüğümüz yere hani sürekli burada beş fx artı dört bölü iki fx eksi üç yazmakla bizi uğraştırmıyor. Bir de şunu bulurken hani burada içler dışlar çarpımı yapıp x'i bulmakla uğraşmıyoruz. Direkt tersini alıp götürüp istenen fonksiyonda yerine yazıyoruz. Yedinci ve son sorumuzda fonksiyon üslü ifade şeklinde tanımlanmış oluyor. Üstel fonksiyon oluyor ve bu üstel fonksiyon türünden eşitleri nasıl yapıyoruz? Hemen bulmaya çalışacak olursak f dört x artı biri bulmaya çalışalım. X gördüğümüz yere dört x artı bir yazacağız. iki üzeri üç çarpı dört x artı bir eksi dört. F dört x artı bir eşittir iki üzeri on iki x artı üç eksi dört, yani iki üzeri on iki x eksi bir bulduk. Şimdi fx'imizi biraz güncelleyelim. Fx değerimiz iki üzeri üç x bölü iki üzeri dörttür. Bu tip sorularla karşılaştığımızda benzer ifadeler yakalamaya çalışmalıyız. F dört x artı bir aslında iki üzeri on iki x bölü iki üzeri birdir. Şimdi şuradaki benzer terimimize dikkat edecek olursak eğer iki üzeri üç x'imiz var. Burayı biz iki üzeri on iki x'i iki üzeri üç x türünden yazabiliriz. iki üzeri üç x'in dördüncü kuvveti deriz bölü iki üzeri bir olmuş olur. Şimdi buradaki iki üzeri üç x'i yalnız bırakıp payda bir, içler dışlar çarpımı yapıp götürüp yerine yazacağız. iki üzeri üç x aslında iki üzeri dört on altı olduğu için on altı çarpı fx olacaktır. Bunu şimdi götürüp burada yerine yazacağız. Yazalım. on altı çarpı fx'in dördüncü kuvveti bölü dört. Bunların hepsini ikinin kuvveti şeklinde yazacak olursam ikinin dördüncü kuvvetinin dördüncü kuvveti iki üzeri on altı çarpı fx olacaktır. Bölü iki. iki üzeri bir burası. iki üzeri on altıyı iki üzeri bire bölersek iki üzeri on beş çarpı fx olacaktır. Beni dinlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar dilerim.